Bir de ülkemizde bazı Batı hayranları vardır. Bizde aydınlar vardır. Aydıncık diyoruz biz onlara. Çünkü aydın dediğiniz kişi biraz okuyacak, dünya meselelerini okuyacak, geleceğe dair bazı önerileri olacak, hükümetleri harekete geçirecek. Aydın dediğiniz böyle olur. Bakın mesela Mustafa Kutlu abimiz bir kanaat ekonomisi dedi, değil mi? Kanaat ekonomisi şu anda dünyada konuşuluyor. Yani aydın böyle olur. Ama bizim aydınlar yüksek batı değerleri, batının yüksek medeniyeti, yüksek batı bir şeyi falan diye böyle bir batı öykünmesi içerisinde bazıları. Sanatçı tayfada da var o. Batı yaparsa güzeldir. Doğu yaparsa yok, o güzel değildir. O mutlaka çirkindir. Böyle bir algıları var maalesef ülkemizde bazılarının. Şimdi bu noktada bakın biz herkesle iyi geçinmek isteriz. Bütün ülkelerle dost olmak isteriz. Nitekim Türkiye'yi yanına alan bir ülke mallarını dünyaya satar. Türkiye'yi görmezden gelenler mallarını depolarında bekletirler. Bakın bu bir gerçekliktir artık. Ve şimdi geldiğimiz noktada Batı'ya güvenilmeyeceğinin bir sağlamasını görüyoruz. Bunlar değil miydi terör örgütüne o senin terör örgütün, bu benim terör örgütüm diyen? Neymiş? YPG ile PKK ile ortaklarmış. Sahada beraberlermiş. Lafa bak. Ya sen hani devlettin, sen hani süper güçtün. Senin hani bilmem böyle süpersonik nükleer füzelerin vardı, uçakların vardı. Hani sen devlettin? Devletler devletlerle ortaklık yapar. Ama bakıyorsunuz devletim diyen bir yapı PKK ile ortaklık yapıyor. Diyor ki ben diyor DAEŞ'e karşı mücadele veriyorum. Bak sen. Fransa DAEŞ'e karşı koalisyonun başat ülkelerinden biri gibi görünüyordu. Bak biz öyle sanıyorduk Fransa'yı. Oysa el altından neler dönmüş neler. Neler dönmüş neler. Neler dönmüş neler. Bunların bir firması vardı, Lafarge. Yani çok büyük bir çimento firması, ülkemizde de faaliyet gösteriyordu. Dünyanın birçok yerinde faaliyet gösteriyordu. Fransa devletinin de desteklediği bir firmaydı. Yani o özel bir firma falan demeyin sakın. Böyle kandırmayın artık kendinizi. Lafarge firması tam da Fransa'nın ben DAEŞ'la koalisyonun en önemli ülkesiyim, Amerika'dan sonra en büyük güç benim diyen Fransa'nın çimento firması DAEŞ'a Maddi kaynak sağlıyordu. Böyle bir şey çıktı ortaya. Burada Anadolu Ajansı'nı da bir kez daha tebrik etmek lazım. Anadolu Ajansı resmen dünyaya Lafarge'ın aslında nasıl iğrenç bir iş içerisinde olduğunu da anlattı. Ortaya çıkardı bu işi. Bakın bu işi Türkiye ve Anadolu Ajansı ortaya çıkardı. Onu da söyleyelim. Nasıl ortaya çıktı hatırlayalım. Fırat Kalkanı operasyonundan sonra Zeytin Dalı operasyonu yapıldı. Zeytin Dalı operasyonunda Türkiye ve dünya PKK terör örgütünün betondan oluşturulmuş roketlere karşı dayanıklı yaklaşık 50-60 santimlik bu beton bloklardan korunaklarla, korugan deniyor ona, beton korugan deniyor. Bunlarla korunduğunu ve bunlardan tüneller yaptığını ortaya koydu. Peki bu betonlar nereden geliyordu? Lafarge'dan. Peki bu beton koruganları başka kim kullanıyordu? DAEŞ. PKK'ya betondan koruganlar yapıyorlar. PKK'dan aldığı parayı da DAEŞ'e veriyorlar. Bu çıktı ortaya. Şimdi yargılanacaklar. Bakalım ne olacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.